Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle çözümlemede üslü sayı kullanacağız ve üzerine bilimsel gösterim yapacağız. Şimdi elimizde bir ondalık sayı var. Üslü sayıyı burada nasıl kullanacağız? Onu bir konuşalım. Normalde basamak adlarını biliyorsunuz. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı burası. Tam kısımdı burası ondalık sayılarda. Burası ise virgülden sonraki kısım ondalık kısımdı. Ve basamak adı virgülden sonraki ilk basamak onda birler basamağıydı. Virgülden sonraki ikinci basamaksa yüzde birler basamağıydı. Binde birler, on binde birler diye gidiyor. Peki şimdi yüzler basamağı 100, onlar basamağı 10, birler basamağı 1, onda birler, onda bir. Sayı haline getiriyorum ben buradaki sayıları. 100'ü sayı olarak yazdım. 10'u sayı olarak yazdım. 1'i sayı olarak yazdım. Onda 1 ve %1. Peki üslü sayılarla bunun alakası ne? Ondan bahsedeyim birazcık. Şimdi ben 100 yerine 10'un kuvveti yazacağım. 100 dediğim sayı 10'un ikinci kuvveti mi? Peki 10 dediğim sayı 10'un birinci kuvveti mi? Peki ya 1? 1 onun sıfırıncı kuvveti. Onda 1 ne? Onda 1 ne zaman 1 bölü haline geliyordu? Üst negatifse. O yüzden 10'un eksi birinci kuvveti. Buysa 1 bölü 10 üssü 2 yani 10 üssü eksi 2 olur. Ben bunu çözümlemek istersem şimdi 8 çarpı 10'un karesi artı 1 çarpı 10'un birinci kuvveti artı 5 çarpı sırayla sayıyı yazıyorum ve üslü ifadeyi yazıyorum. 10'un sıfırıncı kuvveti artı, şöyle ayıralım karışmasın, 7 çarpı Onda birler basamağı 10 üssü eksi 1 ve son 2 çarpı yüzde birler basamağı yani 10 üssü eksi 2. Yani bir soruda eğer bu ondalık sayıyı onun kuvveti şeklinde çözümleyelim derse çözümlenmiş hali bu. Peki. Mesela burada dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye sayıları yazdım. Herhangi bir yere de virgül koydum. Burada hatırlamamız gereken şey şu. Onda birler basamağı, özür dilerim, birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı diye gidiyor. Burası ise onda birler, yüzde birler, binde birler ve on binde birler diye gidiyor. Şimdi bin. Bin ne demek? Binler, bin. 10 üssü 3 demek. Onun 3. kuvveti yani. O zaman ben çözümlerken 1 ile 10 üssü 3'ü çarpacağım. Artı 2 ile 100'ü. 100 neydi bizim için? Onun karesi. 2 ile 10'un karesini çarpacağım. Artı 3 ile onlar basamağı 10 üssü 1. Onun birinci kuvvetini. 4 ile birler dediğimiz 10 üssü 0 1 oluyordu. Onun sıfırıncı kuvvetini. Artı 5 ile 10'un onda birler. Onda bir ne demek? 10 üssü eksi 1 demekti. Eksi birinci kuvvetini. 6 ile 10'un eksi ikinci kuvvetini. 7 ile 10'un eksi üçüncü kuvvetini. 8 ile 10'un eksi dördüncü kuvvetini çarpıp toplayacağım. Şimdi burada farkında olmamız gereken şey şu. Zaten en baştakini bulduktan sonra binler basamağı diye bakın 3, 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye gidiyor. Sadece ne zaman bunlar sırayla gitmiyor? Arada eğer 0 varsa ne demek istedim? Yani atıyorum burada 2 yerine 0 yazsaydı bu basamağı yazmanıza gerek kalmayacaktı. O yüzden 3'ten direkt 1'e atlayacaktık.
Mesela bakalım. 6 çarpı 10 üssü 5. Tamam. 4 çarpı 10 üssü 2 mesela 5'ten 4'e değil de 2'ye atlamış. Demek ki bu aralıkta birkaç tane sıfır var. Şimdi 6 çarpı 10 üssü 5. 10 üssü 5 demek 5 tane 10'un çarpımı. Yani kaç sıfırlı? 1, 2, 3, 4, 5 sıfırlı. 5 tane sıfır yazdım. Bunu 6 ile çarparsam burası yani aslında benim 100 binler basamağım bu. 6'yı yazdım. 100 binler basamağı 6'ymış. Bir sonraki 10 binler basamağı var mı? 4 sıfırlı olan? Hayır yok. O zaman buraya 0 koyacağım. 10 üssü 4 yok çünkü. 10 üssü 4 nerede? Yok. 10 üssü 3 var mı? O da yok. Bir daha 0 koydum. 10 üssü 2 var mı? Var. 4 yazdım o zaman. 10 üssü 1 var mı? Hayır yok. Bir daha 0 koydum. 10 üssü 0 var mı? O da yok. Bir daha 0 koydum. 0'dan sonra negatiflere geçtiği yerde virgülü koyuyorum. Eksi birinci kuvvet yani onda birler basamağı 7'ymiş. 7 yazdım. Eksi 2 yani yüzde birler basamağı da 8'miş. 8 yazdım. Peki çok büyük sayılar. Ne bu çok büyük sayılar? Şimdi onun kuvvetleri şeklinde ben böyle onun kuvvetlerinin sıfırla ve üstle alakasını göstermek için önce bir tek tek yazdım. Konuyu baştan anlayalım ne demek istediğini. Onun sıfırıncı kuvveti 1'di biliyorsunuz. Birinci kuvveti 10, ikinci kuvveti 100, üçüncü kuvveti 3 tane onun çarpımından 1000, dördüncü kuvveti 10.000 diye gidiyor. Burada farkında olmamız gereken şey şu, fark etmemiz gereken beklediğim sizden. Burada 2 tane üssü 2 ise 2 tane 0 var. Üssü 3 ise 3 tane 0 var. Üssü 4 ise 4 tane 0 var. O zaman üssü ne ise burada n tane 0 olmalı. Peki bu sayıyı, ne bu sayı? 5.200.000 sayısını onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak yazalım. Kaçla çarpsak? 10'la çarpsak 52'yi mesela 520 olur. 52'yi kaç tane sıfırla çarpmalıyım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıfırlı olan 10 üssü 5 ile çarpmalıyım. Onun tam sayı kuvvetini kullan demek, burada kaç sıfır varsa sen bu sıfırları yazma da git onun üstüne yaz oradaki sıfır sayısını demek. Mesela bunu ispat edelim. Mesela 52 10 ile çarpsak 520 olur. 52'yi 100 ile çarpsak 52'nin yanına 2 sıfır gelir 100'den dolayı. 52'yi 1000 ile çarpsak 52.000 olur. Bakın 3 sıfırlı. 5 sıfırlı olması için bu 10 üssü 3 ise 5 sıfırlı olması için ise 10 üssü 5 yazacağım. Peki böyle virgüllü 4 tam %18 çarpı 10 üssü A. 41.800 sayısına eşitmiş. Bu eşitliği sağlayan A tam sayısını bulalım diyor. Şimdi virgül nerede? Şu 4 ile 1 arasında burada yani. Bakalım. Bu virgül buradayken kaç kere çarpmışız da hem virgülden kurtulup bir de üstüne sayı getirmişiz. Bu virgülü 1, 2 tane kaydırıp yanına da 2 sıfır geldiği için şöyle adım adım kaydırırsanız 4 kez 10 ile çarpmışım. Çünkü neden? Bir tane 10 ile çarpınca 41 tam onda 8. Bir tane daha 10 ile çarpınca 418 virgülden kurtuldu. Bir tane daha çarpınca bir sıfır ekledim. Bir tane daha çarpınca bu sayının sonuna virgül geliyorsa sayı virgülden kurtulmuş oluyor zaten. Burada iki adımda kurtuldu. Üstüne bir de 2 sıfır ekledik. Yani toplamda 4 tane sıfır eklemiş olduk aslına bakarsanız. Yani 4 kere 10 ile çarptık. 4 tane sıfır eklemedik de 4 kere 10 ile çarpmış olduk. O yüzden A sayısı 4. İspat edeyim bunu adım adım. Bir kere 10 ile çarpsam 41 tam onda 8 olur. 2 kere 10 ile çarpsam bu virgül 2 kez kayar 418 olur. Bir daha 10 ile çarparsam sonuna bir 0. Bir daha 10 ile çarparsam bir 0 daha geldi. Peki çok küçük pozitif sayılar. Hem çok küçük olacak hem de pozitif olacak. Bakalım. 10 üssü eksi 1 neydi? 1 bölü 10'du. 1 bölü 10'da 0 tam onda 1 demek. 10 üssü eksi 2 neydi? 1 bölü, yani üst negatifken 1 bölü yazıyorduk negatiflikten kurtulmak için. Yani 1 bölü 100 bu. 1 bölü 100'de 0 tam %1 diye ondalık gösterim biçiminde gösteriliyor. 10 üssü eksi 3. Üst negatif. Üstteki negatiflikten kurtulduk. Hop 1 bölü yazdık. Aşağıya indi. Ve 10 üssü 3 dediğimiz sayı 1000. Binde 1 0 tam binde 1 şöyle virgülden sonra 3 tane sayı olacak şekilde yazıyorduk. 10 üssü eksi 4'e bakalım. 1 bölü 10 üssü artı 4 olur bu. Artı 4 demek 1'in yanında 4 tane 0. Yani 1 bölü 10.000. Bu da 0 tamlı yazılırsa virgülden sonra 4 tane sayı olacak. Şöyle 4 tane çizgi çizelim.
Ve en sonuncusu 1. Şimdi bunların arasındaki ilişki şu. Eksi 1 varken virgülden sonra bir tane sayı var. Sıfır sayısı değil yalnız. Sayı sayısı önemli burada. Mesela eksi 2 varken virgülden sonra 2 tane sayı var. Eksi 3 varken virgülden sonra 3 tane sayı var. Eksi 4 ise onun kuvveti, virgülden sonra 4 tane sayı var. Peki bu bize soru olarak karşımıza nasıl gelecek? Tamam, burayı anladık da soru olarak nasıl gelecek bir bakalım. Önce şöyle çok sıfırlı, çok küçük bir sayı. Bunu onun tam sayı kuvvetini kullanarak yazalım diyor. Peki, şimdi benim amacım virgülden kurtulmak. Virgülden kurtulmak için kaç adım gidiyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adım gidiyorum. 7 adım gidersem, yani ben bunu 7 kere 10 ile çarpsam hallolacak bu iş. Ama bu aslında 475'in 10 üssü 7'ye bölünmüş hali. Ben bu 10 üssü 7'yi nasıl yapacağım? Bu eksi, yani şöyle düşünün. Bu küçük bir sayıya. Bu 7 yukarıya eksi olarak geliyor. 475 çarpı 10 üssü eksi 7 oluyor. Yani böyle çok küçük virgüllü sayılarda üs negatif. Neden negatif? Onda birisi 10 üssü eksi 1. Yüzde birisi 10 üssü eksi 2. Binde birisi 10 üssü eksi 3 diyor. Bu kaç? Bir sürü. 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin. Milyon, 10 milyon. 10 milyon da 475. 10 milyonu biz nasıl yazacağız? 10 üssü eksi 7 şeklinde. Peki 28 çarpı 10 üssü 5. İki tane eşitlik verilmiş. Bunun 10 üssü 3 olması için. Yani şöyle 10 üssü 2 tane 10'u kenara ayır, 3 tane de çıksın diyor. Yani bunu 10 üssü 2 ile çarparsam ben eğer, 10 üssü 2 dediğimiz şey 100 mü? 28'in yanına 2 sıfır gelir. Peki burada şunu söyleyebilir misiniz kural olarak? Üs küçülürse sayı büyüdü. Bence söyleriz. Üs küçülürse sayı büyür. Bakın 28, 2800 oldu. Yanına 2 sıfır eklendi. Üstten de 2 tane küçülttük. Yani eşitliğin bozulmaması için biri artarken öteki azalıyor aslında. Mesela buna bakalım. 0 tam binde 28 olmuş. 28 iken 0 tam binde 28 olmuş. Şu aradakini hiç yokmuş gibi sayalım. Bu ikiliyi bir yazalım biz. 0 tam binde 28 çarpı 10 üzeri b. Bu b.
Şimdi şunu yapabilirsiniz. Burada sayıyı ne kadar küçültürsem bu hale gelir. Yani bunlar buradan buraya nasıl gelir? Bu virgül buradayken 1, 2, 3 tane küçülmüş bu sayı. 3 adım küçüldü. 3 adım küçüldü. 3 adım küçüldüyse bu. Sayı küçülüyorsa üst ne olacaktı? Büyüyecekti eşitlik bozulmasın diye. Sayı 3 adım küçüldüyse bizim üstümüz 3 adım büyüyecek. Yani B 5'in 3 fazlası olacak. 8 olacak. A'yı da biz 2800 bulmuştuk. Onu da yazalım. Sorumuzu bitirelim. A ve B yerine yazılması gereken sayıları bulduk. Peki. İşte bilimsel gösterim. Ne demek bu bilimsel gösterim? Biz bu çok büyük ve çok küçük sayıları bilimsel halde, yani mesela dünyanın işte aya uzaklığı, dünyanın güneşe uzaklığı çok çok büyük sayılar bunlar. Biz böyle büyük büyük çok çok sıfırlı sayılar yazmak yerine onun kuvvetleri şeklinde yazıyoruz ama bir şart var. Şart şu: onun kuvveti şeklinde yazarken önünde çarptığımız sayı 1 ile 10 arasında olacak. Ancak 1 dahil, yani 1 olsa oluyor ama 10 olmuyor. Bakalım ne demek istediğimi şurada örnekle daha iyi anlatacağım. 128.000 sayısının bilimsel gösterimi. Normalde 128.000 dediğimiz sayıyı biz nasıl yazarız? 128'in yanında 3 tane 0 var diye yazarız. 10 üssü 3. Peki bu bilimsel gösterim mi? Bilimsel gösterim değil. Ben bunu bilimsel hale getirmek istiyorum. Nasıl olacak? Dedim ki onun önündeki sayı 1 ile 10 arasında olacak. 1 ile 10 arasında olmalı. 1 ile 10 arasında nasıl yapacağım bu sayıyı? Şimdi 10'a bölsem 12 tam olur. 12 yine 1 ile 10 arasında değil. 100'e bölsem 1 tam olur. Yani bunu 1 tam %28 sayıyı 2 kere 10'a bölersem, yani 2 küçültürsem üssü 2 büyütebilirim. 10 üssü 5. Bilimsel gösterim bu olur. Tabii bunu bu kadar uzatmadan yapmanın yöntemi de şu. Siz virgülü nereye koyacağınıza karar verirseniz soruda virgülü getirip 1 ile 10 arasında olacak ya, şu 1'in yanına koyacağınıza karar verdiniz. 1,28'i yazdık. Virgülden sonraki adımı sayarsınız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sayı var. 10 üstüne 5 yazarsınız. Direkt bilimsel gösterim haline getirmiş olursunuz.
Bir de çok küçük sayıları bilimsel gösterim halinde yazalım. Çok küçük sayılarda da virgülüm nereye gelecek? Normalde ben bunu yazsaydım nasıl yazardım? Onun kuvveti şeklinde 865 çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 üssü eksi. Çünkü bu çok küçük sayı. Eksi 6 yazardım. Ama bu bilimsel değil. Ben bunu bilimsel olması için virgülümün nereye gelmesi lazım? Buraya. Neden? Çünkü sayı 1 ile 10 arasında olması lazım. 8 tam %65 1 ile 10 arasında bir sayı. Peki virgül buraya geldi de kaç adım kaydı? 1, 2, 3, 4 adım kaydı. Yani sayıyı 4 büyüttük. O zaman üs 4 tane küçülecek. Eksi 4 olacak. Bakın burada da şimdi normalde 865 çarpı 10 üssü eksi 6 idi ya. Eğer ben bu sayıyı küçültürsem üssü büyütmem lazımdı. Virgülü buraya getirirsem eksi 6'nın 2 büyüğü eksi 4 olur. Pratik bir yol olarak şunu da kullanabilirsiniz aslında. Şu aralıkta kaç birim sayıyoruz? 4, 1, 2, 3, 4 tane sayı var. O yüzden direkt eksi 4 diye. Peki eksi olduğunu nasıl anladım? Virgüllü sayılarda onun kuvveti zaten eksiydi. Direkt eksi 4 diye yazabilirsiniz. Peki TEOG'da çıkmış bir soru bu. Bilimsel gösterim sorusu 2014-2015 yılında çıkmıştı. Bir bakteri kültüründeki bakteri sayısı her gün bir önceki günün 10 katına çıkıyormuş. Benim için önemli olan bilgiyi bir yuvarlak içine alalım. Birinci günün sonunda 15.000 tane bakteri var. Dördüncü günün sonundakini soruyor. İkinci, üçüncü, bir de dördüncü gün var. Şimdi dedik ki bir önceki günün 10 katına çıkacak her gün. Yani bunun 10 katı ne olur? Bir sıfır fazlalısı olur. 15.000'e bir sıfır daha ekleriz. Üçüncü günde buna da bir sıfır daha ekleriz. Dördüncü günde yine 10 katına çıktı. Kaç sıfırımız vardı burada? 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıfırımız olur. Ama dördüncü günün sonundaki sayının bilimsel gösterimini istiyor bizden. Bilimsel gösterim neydi? Bu sayı, yani onun kuvvetinin önünde yazdığımız sayı 1 ile 10 arasında olacaktı. Bir kere şıklara bakarsanız zaten bu ikisi onun kuvveti şeklinde yazılmamış ve 1 ile 10 arasında bir sayıyla çarpılmamış. Yani ya bu ikisinde de 1 tam onda 5, 1,5, 1,5. Bu ikisi de şartları sağlıyor. Peki cevap hangisi? Cevap Virgülü buraya getirdikten sonra virgülden sonra kaç tane sayı var onu sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Virgülden sonra 7 sayı var. O yüzden 1,5 çarpı 10 üssü 7 olacak. Bakın neden sıfırları saymadım? Çünkü sonundaki sıfır değil benim için önemli. Virgülden sonraki adım benim için önemli. Virgülden sonra kaç adım varsa 6 tane sıfır var. O yüzden buraya 6'yı koymuşlar. Yani orada kafa karıştırmak için yapmışlar. Ama sıfır sayısı değil, virgülden sonraki kaç tane sayı varsa o sayı bizim için önemli. Peki bir tane daha TEOG'ta çıkmış bir soru. Yine bilimsel gösterimle ilgili. TEOG'ta bu LGS'ye gelmeden önce TEOG'ta çok meşhurdu bu bilimsel gösterim. Her yıl bir iki tane sorarlardı kesin. Bakalım LGS'de biraz daha beceri temelli sorulara daha çok yer veriyorlar. Uranüs gezegeninin Güneş'e uzaklığı yaklaşık, okuyalım bu sayıyı, 1000 milyon milyar, 2 milyar 871 milyon kilometreymiş. Bilimsel gösterimini bulacağız şimdi. Bulalım. Şimdi bilimsel gösterimde bir kere şıklara baktığınızda onun kuvvetiyle çarptığınız sayı 1 ile 10 arasında olmalıydı. Bu 1 ile 10 arasında bir sayı mı? Hayır. Eledim. Onun kuvvetiyle çarptığım sayı 1 ile 10 arasında olmalıydı. Evet, bu koşulları sağlıyor. Onun kuvvetiyle çarptığım sayı 1 ile 10 arasında olmalıydı. Hayır, 287 bu. Çok çok büyük. Onun kuvvetiyle çarptığım sayı 1 ile 10 arasında. Yani ya Ceyhan ya Denizli. Peki hangisi? Hangisi olduğunuysa ben virgülü buraya koyarak ve buradan sonraki basamak sayısını sayarak onun kaçıncı kuvvetiyle çarpacağımı anlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Onun 9. kuvvetiyle çarpacakmışım. Cevap Denizli. Peki bilimsel gösterimi de anlattım. Üslü sayılar konu anlatımım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.